Hayat nedir? Böyle bir benzetme yapalım. Hayat, yaşamla ölüm arasındaki yoldur. Önemli olan bu yolun ne kadar uzun olduğu değil, önemli olan bu yolda neler yaşadığımızdır. Her birimiz uzun seyahatlere çıkarken yolda uyumuşuzdur. Hayat yolunu da böyle düşünün. Eğer yolda uyursanız uyandığınızda ya varmış olursunuz ya da çok az yolunuz kalmış olur. Bu yüzden hayat yolunda uyanık olmak, yolun güzelliğini görmek gerekir. Yaşadığımız ve yaptığımız her şey bu yolda olur. Gülmek, ağlamak, sorular sormak. Düşünmek için de bol vaktimiz olur. Bu yola çıkma sebebimiz ne? Yolun sonunda ne var? Bu videoda bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Hayatın anlamı nedir? Çoğu kişiye bu soruyu sorduğunuzda önceden düşündükleri bir cevapları vardır ve o cevabı benimsemişlerdir. Bu yanıtla yetinirler ve daha fazlasını sorgulamazlar. Kimisi eğlence için yaşadığına inanır. Hayatının kederine katlanamazlar. Ama hayatta eğlenceden çok problem ve hüzün vardır. Yani hayatı dolu dolu yaşamak için yalnız eğlenceye yönelmek absürt bir düşüncedir. Kısmen yaşlı insanlara hayatın anlamını sorduğunuzda çoğunlukla hayatın anlamını öteki dünyaya hazırlanmaktır cevabını alırsınız. Hayatın yalnız ölümden sonraki hayata düşünerek geçirmemiz mümkünsüzdür. Bir düşünüre göre insan hayatta yalnız bir amaca bağlanıp yalnız onu düşünmemeli. Ama felsefi yazar olan Montaigne'nin bir sözü vardır. Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu kaybeder. Çünkü her yerde olmak hiçbir yerde olmamaktır. Hayatın anlamını bazı filozoflar da düşünmüştür ve farklı yanaşmalarda bulunmuşlardır. Platon bilgiyi insanı erdeme ulaştıran araç olarak görüyordu. Platon'a göre hayatın anlamı daha çok öğrenmekti. Platon demokrasinin eğitimin ürünü olduğuna inanıyordu. Yani bir halkın doğru kararları vermesi için eğitim şarttır. Aristo'ya göre ise insanı diğer varlıklardan ayıran onun mantığı ve ahlakıydı. Aristo bu etik değerlerin insanı iyi olmaya yönlendireceğini düşünüyordu. Yani Aristo'ya göre hayatın manası iyi biri olmaktı. Hayatın anlamına felsefe öğretilerde de yer verilmiştir. Belki de çoğu kişinin en aşina olduğu öğretilerden biri olan hedonizme göre insan hayatının amacı zevki olabildiğince yüksek tutup acıyı azaltmaktır. Yine Sokrat'ın öğrencilerinden biri olan Aristippus'un önderliğini ettiği bu düşünceye göre her insanın keyfinin acısının üstünde olması gerektiğini savunur. Bu düşünceyi daha iyi anlamak için hedonizme örnek bir hikaye. Ünlü bir sporcu arabasına binmek üzereyken yanına bir kadın yaklaşır. Sporcuya küçük bir bebeğin olduğunu, bebeğin çok hastalandığını ve hastane masraflarını karşılayamadığını, onun her gün biraz daha ölüme yaklaştığını anlatır. Kadının anlattıkları sporcuyu etkiler. Hemen çek defterini çıkarır ve yüklüce bir para meblağı yazarak kadına verir ve umarım bebeğinin iyi günler için harcarsın der. Sporcu ertesi gün kulüpte öğle yemeği yerken yanına bir arkadaşı yaklaşarak geçen gün çocuklar bir kadının sizinle konuştuğunu ve o kadına yüklüce bir çek verdiğini söylediler der. Ünlü sporcu evet ne olmuş der. Arkadaşı o kadın bir sahtekar, zengin kişilere yaklaşıp hasta bir bebeği olduğunu söyleyerek para koparırmış.
Korkarım sizden de koparmış der. Sporcu büyük bir sevinçle öyle mi? Yani ölümü bekleyen bir bebek yok mu? İşte bu hafta duyduğum en güzel haber bu der. Stoacılığa göre insan mutsuzluğa düşer. Çünkü hayata dair yanlış çıkarımlar yapmıştır. Dolayısıyla insan doğanın işleyiş mantığını iyi tanımalı ve ona göre hareket etmelidir. Stoacılıkta bir insanın söylediklerinden ziyade yaptıkları ve davranışları önemlidir. Stoacılığa göre insan hayatının anlamını mantığı kavrar canın yanmasın diye özetleyebiliriz. Nihilizm hayatın içten içe bir anlamı olmadığına dair felsefik bir doktrindir. Yani hayatın anlamı nedir diye soran birinin bir nihilistin vereceği cevap hayatın anlamı yoktur, dolayısıyla her şey serbesttir olur. Varoluşsal nihilizme göre hayatın diğer filozofların ortaya koyduğu gibi tartışmasız ve ortaklaşa kabul edebilecek bir anlamı yoktur. Dolayısıyla kişinin bu hayatta her şeyi yapmak için izni vardır. Göründüğü üzere herkesin hayatının anlamı, anlayışı ve düşüncesi farklıdır. Videonun sonunu bir hikaye anlatarak bitirmek istiyorum. Eski zamanların birinde bir adam hayatın anlamının ne olduğunu takmış kafaya. Bulduğu hiçbir cevap ona yeterli gelmemiş ve başkalarına sormaya karar vermiş. Ama aldığı cevaplar da ona yetmemiş. Fakat mutlaka bir cevabı olmalı diyormuş. Herkese bunu sormaya karar vermiş. Köy, kasaba, ülke dolaşmış. Bu arada da zaman durmuyor tabii ki. Tam umudunu yitirmişken bir köyde konuştuğu insanlar ona şu karşı dağları görüyor musun? Orada yaşlı bir bilge yaşar. İstersen ona git. Belki o sana aradığın cevabı verebilir demişler. Çok zorlu bir yolculuk sonunda Bilge'nin yaşadığı eve ulaşmış adam. Kapıdan içeri girmiş ve Bilge'ye hayatın anlamının ne olduğunu sormuş. Bilge sana bu cevabı veririm ama önce bir sınavdan geçmen gerekiyor demiş. Bilge bir çay kaşığı vermiş adamın eline ve içine de silme bir şekilde zeytinyağı doldurmuş. Şimdi çık ve bahçede bir tur at, tekrar gel buraya. Yalnız dikkat et, kaşıktaki zeytinyağı eksilmesin. Eğer bir damla eksilirse kaybedersin. Adam gözü çay kaşığında bahçeyi turlayıp gelmiş. Bilge bakmış. Evet demiş, kaşıktaki yağ eksilmemiş. Peki bahçe nasıldı? Adam şaşkın bir şekilde ama ben kaşıktan başka bir yere bakmadım ki der. Şimdi tekrar bahçeyi dolaşıyorsun. Kaşık yine elinde olacak. Ama bahçeyi inceleyip gel demiş Bilge. Adam tekrar bahçeye çıkmış. Gördüğü güzelliklerden büyülenmiş. Muhteşem bir bahçedeymiş çünkü. Geri geldiğinde Bilge adama bahçenin nasıl olduğunu, gördüğü güzelliklerden büyülendiğini anlatmış. Bilge gülümsemiş ama kaşıkta hiç yağ kalmamış demiş ve eklemiş. Hayat senin bakışınla anlam kazanır. Sadece bir noktayı görürsen hayatın akıp gider, sen farkına varmazsın. Ya da görebileceğin tüm güzelliklerin tam ortasında hayatı yaşarsın. Akıp giden zamanın da anlam kazanır. Hayatın anlamı senin bakış açında gizlidir.